Yani şunu örnek olarak vereyim. bin dokuz yüz otuz sekiz senesinin başında küçük esnafa kredi kaynağı olsun diye bugün de bildiğiniz meşhur Halk Bankası kuruluyor. Halk Bankası'nın kuruluşunda ödenmiş kuruluş sermayesi bir milyon iki yüz bin lira. O tarihte Türkiye'nin toplam nüfusu yaklaşık on sekiz milyon kişi. Yani teorik olarak durum şu: on sekiz milyon kişilik bir ülkede yaşamakta olan küçük esnaf ve zanaatkara ucuz kredi temin etmek maksadıyla kurulmuş olan bir devlet bankasına koyulmuş olan fiili sermaye bir milyon iki yüz bin lira. Aynı sene içerisinde Cumhurbaşkanlığı makam yatı olarak satın alınan Savarona yatına harcanan para altı milyon lira. Yani Esnaf Bankası'na koyulmuş olan sermayenin tam beş katı. İşte bunu yapıyorduk. Yani sembolik bu örnek o dönem içerisinde, o yirmi senelik dönem içerisinde Türkiye'nin gerçekten çok kıt olan ekonomik kaynakları halkın refahı söz konusu olduğu vakit ne ölçüde insaflı, adil ve rantabl bir şekilde değerlendirildi. Çünkü doğru anladıysam sorudaki ana fikir buydu. İşte o ana fikre cevap olarak bu örneği verdim.